Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben şöyle bir defter aldım. Böyle göstereyim size. Böyle bir defter aldım. Üstüne de şarkı defteri yazdım ve ismimi yazdım. Böyle. Arkadaşlar ben bunu, bunu şarkı defteri diye aldım kendime. Bunun içine şarkı yazacağım. Şey kaç sayfalık? yüz elli. Evet, yüz elli sayfalık arkadaşlar bu. Ve e, ben işte içine şarkı falan yazacağım. Kendimden şarkılar, e, şarkılar çıkartıp yazacağım. Arkadaşlar bugün işte sizinle de paylaşmak istedim. Şarkı yazmakta. Sizinle de paylaşmak istedim. Bir de ama ben şey yapacağım. Mesela başka ki, başka hiç kimsenin yazmadığı bir şarkı yazmak istiyorum. Ya da mesela eğer öyle olmak istiyorsa bir kişinin söylediği şarkıya birkaç kelime daha ekleyerek bir şeyler oluşturmaya da çalışacağım. Ben aslında arkadaşlar ben benim şu anda derste olmam lazım. Ben aslında İran'dayım. Türkiye'de değilim okula gitmek için ve o yüzden online gidiyorum. Böyle Zoom'dan Zoom'dan gidiyorum. Ama işte şey Zoom'dan gidiyorum ama şey işte hmm, neydi hatta? Zoom'dan gidiyorum ama hala öğretmenim gelmedi arkadaşlar. Neredeyse bir elli dakika, altmış dakikada bir saattir bekliyorum. Çünkü öğretmenimiz sana arkadaşlarımla hikaye hikaye konusunda bir şeyler şey yapıyordu. Mesela öğretmen bir, birine kitap veriyordu, o okuyordu, sonra devamını diğeri okuyordu. İşte öyle yapıyordulardı. Hikaye yarışması diyelim ona. Okuma yarışması. Ne kadar da Evet arkadaşlar, ben şu an kamera, telefonu biraz aşağı getirdim. Hemen başlamak istiyorum. Şöyle bir... Tamam, başlayalım o zaman. Buraya bir... Tamam. Açtım defterimi. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu çekmeden önce videomun başlığını yazmıştım. I love you mommy. Şöyle okuyabiliyor musunuz? I love you mommy yazdım. Bunu yapacağım. Çünkü ben işte şarkı yazmayı severim. Arkadaşlar part ikide görüşürüz yani. Part, part iki var, part iki var. Arkadaşlar bu arada ben e, saçlarımı biliyorsunuz ki benim saçlarım bir önceki videolarda düzdü. Ben bir tane video birkaç tane sekiz, sekiz bölümlü bir tane video attım. Onu da izlerseniz mutlu olurum ama daha yüklenmedi YouTube'da. Bekliyorum yüklenmesine.